Vahşi hayvanlar önünüze çıkabilir.
Ay.
Kurt sürü olmadan hani bir saldırı operasyonu gördük yani, arka arkaya çat çat çat. Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün Lita ile Lita kurdumuzla beraber Uludağ'dayız. Ee, şimdi bizim önceki meşhur videolarımızdan olan Kurt Kangal videosunu galiba bir daha çekeceğiz. Çünkü burada iki tane bağlı kangal gördüm. Onların yanına gideceğiz. Bakalım dibine kadar girmeye çalışacağım. Bakalım kurda ne tepki verecekler. Sonuçta onlar da dağda ama bağlılar galiba anladığım kadarıyla. Yavaştan onların yanına doğru gidelim. İki tane var. İkisi de kocaman, dev gibi. İşin sıkıntısı orada yerler e, kar olduğu için her yer kar burada. Ondan snowboard ayakkabılarımı giydim kaymamak için. Bu biraz daha normal ayakkabıya göre az, daha az kayıyor. Şimdi yavaştan oraya doğru yürüyelim Lita'yla. Lita da yeni çıktı. Normal tuvaletini yapacaktı. Ama kangalları gördük. Bakalım neler olacak. Hayır, hayır. Şimdi bizim burada aslında sadece bu kangal videosu olmayacak. Başka burada gece ormana gireceğiz. Hatta o gece ormana gireceğimiz ormanı şu arkandan gösterebilirsin. O ormanın içine gireceğiz. Ve burada bir sürü tabela var. Tabela ne olduğunu şimdi söylüyorum size. Vahşi hayvanlar önünüze çıkabilir. Ondan hani izin almadan veyahut da girmeyin tarzında tabelalar var. Sorumluluk kabul etmiyoruz tarzında. Çünkü burası otellerin bölgesi değil, bir ormanla ve on tane bungalov koymuşlar. O tarz bir yer. Ondan sonra Uludağ'da ne yaptık kurtlarla? O tarzda video gelecek vlog tadında. Şimdi ama asıl video kangalların yanına gidelim. Bu arada bu emeğimin bu emeğimi beğendiyseniz <laughs> ne diyeceğimi ne diyeceğimi şaşırdım ya. Evet, desteklerinizi bekliyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Başka nasıl, ne tarz video istiyorsanız onları da yorumlara yazabilirsiniz. Ee, bu kangal ta, kangalla kurt karşılıklı geldi. Hani bunları haberini de almak istiyorsanız Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Onu da aşağı yazarız Niko Aslaner diye. Hadi gidelim kangalların yanına. Bu arada iki tane var ha, iki. Tekrar söylüyorum. Öncekinde bir tane kangal vardı, iki tane kurt vardı. Şimdi tam tersi. İki tane kangal var, bir tane kurt var.
Bu arada burada insanlar sanki ormanda tutmuşuz kurdu, bir yere götürüyormuşuz gibi bakıyorlar. Yani ne olduğunu anlamıyor, direkt kurt sonuçta zannediyorlar. Buraya. Desto bence sen bizden daha önce git. Bir kangalları çek. Hem de konumlanırsın.
Tamam.
Yan açıya, dediğim açıya. Ben de gelirim.
Sen çok geç kalma ama gel arkamdan hemen.
Tamam. Bir dakika sonra gelsin.
Burada yatıyor. Bir tanesi burada. Bir tanesi de burada. Hey. Selam. İnsana alışıklarmış. Ha. Ay.
Gel. Aferin oğluma. Şu an bir şey yapmaya yapmıyor zaten. Bu hayatta yapmaz.
Gel gel. Gel. Abi biz onun iğnesini vuralım ya. Buna iğne vurdular mı Şenol abi?
Ne ne olmuş?
Ayıyla kavga etmiş, o yüzden arka bacağı lif kopmuş.
Aa, dur bekle, bunu anlatırım o zaman.
<laughs> Buraya çok sık mı iniyor ayılar?
Tut Lita'yı. Lita.
Ayılar buraya geliyor hemen karşı tarafa.
Onun cinsi tam ne?
Konteynerler var ya Malak'ta.
Arkadaşlar şu malaklı cinsi çoban köpeği. Burada ayı inmiş. Ayıyla kavga etmiş. Patisi
Ya şu anda
bayağı kötü olmuş.
Mart'a kadar da muhtemelen gelmez ayı. Uyanmazlar ya. Mart'a kadar da uyanmazlar.
Çok kalın bir köpek ya.
Ama tabii ki biz de bizim kadar şu an kış uykusundaylar.
Şu an kış uykusundalar değil mi?
Tabii bir şey yapmazlar ya.
Şimdi Destina sevecek.
Merhaba. Merhaba. Çok büyüksün sen.
İnsana karşı iyiler.
Çok büyüksün sen. Benim de oğlum var. Benim de oğlum var.
Lita'ya da bak zaten. Lita şurada dipte umursamıyor.
Benim de oğlum var. Ver patiyi. Ver patiyi ver. Patiyi ver ver.
Ben de şu Lita ile bir fotoğraf çekineyim mi?
Ver patiyi.
Tabii tabii çekinebilirsin.
Lita gel kızım. Gel baba. Aferin kızım. Aferin kızım.
Şu an ayılar kuş uykusundaymış. Mart gibi geliyorlarmış şuradan. Çok acayip değil mi?
Bununla bu anlaş anlaşabiliyor mu?
Bunlar ilk de anlaşmıyordu.
Şu an
Şu anda anlaşıyorlar.
zaten çoban köpeği olduğu için anlaşma olasılıkları daha çok yüksek.
Ahmet abi çok fena saldırıyor. Bak şimdi nasıl saldıracağım sana.
Şu an kamera olduğu için bana tepki verebilir.
Çok güzel. Bak patisine bak.
Patiye bakın.
Çok büyük. Verse patisini bir.
Bak bakayım Lita. Bak Şenol abi.
Hey, hey.
Dur dur dur.
Bu tam oyuncu ya.
Ya sen, sen koca bir ayı mısın? Sen de bir koca ayısın ya. Senin bir ayıdan ne farkın var? Ay diş atıyor Lita. Diş gösteriyor.
Buraları al dese.
Lita.
Oradan ışık iyi mi?
İyi.
Lita'dan ses, hırlama sesi geliyor.
Ay yapma yapma.
Hiç çekti mi desen yakına alsana. Desen yakına alsana.
Çekiyorum.
Yakınlaş yakınlaş. Oğlum Lita'dan ilk defa böyle bir şey görüyorum.
Bir yapıyor.
Bunu... Oha! Ben şu an aşırı mutlu oldum. Nasıl yaptı bunu? Aa, bildiğin o kurdun, hani YouTube'da olan kurdun diş atma hareketini, vurma hareketini yaptı.
Lita!
Çat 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 çat. Aferin kızım öyle.
Ama dünya umurunda değil yani, yattı buraya bak.
Ha?
Dünya umurunda değil, yattı yine.
Tamam yattı da o kurdun vurma hareketini nerede göreceksin desene, belgeselde görürsün anca.
Ee,
Şu an seyircilerimiz de var.
Saldırganlığı var mı?
Yok, istediğiniz gibi sevebilirsiniz. Bu zaten on bir aylık daha.
Bizde de ilk
küçük.
Bunu istediğiniz gibi sev, korkmayın korkmayın.
iki gün, iki gün sonra şey oldu.
O daha bebek zaten.
Gel. Gel.
İnsanlarla yetiştiği için öyle değil. Mesela babası siz gelseniz direkt kaçmıştı.
Gel.
İnsanlar insanlı şey değil.
Allah. Lita. Lita bak kızım.
Nasıl yakında? Kurtlar hep öyle, kuyruk aşağıda. Evet.
Aa, yapıyor. <laughs>
İşte arkadaşlar kangalla e, çoban köpeğiyle kurt yan yana arkadaşlık ediyor.
Ne?
Bunu herhalde sadece bizim kanalda görebilirsiniz.
Yapmasın.
Şu an
Bak o çok sert. Bizim zaman.
Şu an yakından belgesel izliyorsunuz işte abi. <laughs> Seyircilerimize bir göster bak, küçük şey seyircilerimiz var.
Kanalınız, kanalınız mı var yoksa?
Evet.
Bak küstü.
<laughs> Oyun oynamak istiyor seninle. Lita.
Gel bak. Gel.
Baba. Bayağı şu an beraber takılıyorlar ya.
Evet.
Çukura düştü.
Bu değişik bir video oldu.
Aynen. Kurtla Kangal'ın anlaştığı tek video falan herhalde. Kangal, ya çoban köpeği diyor. Bak önüne geçti takılıyor. Hayır. Şu an Zaza mıydı ismi? Zaza direkt oyun oynuyor zaten.
Lita da oyunda ya.
Aynen, Lita da oynuyor.
Lita yaptığı gibi yapıyor.
Aynen.
Hı hı.
İsmi ne? Lita. Lita. Lita.
Ay çok güzelsiniz ya. Güzel.
Arkadaşlar zaten bildiğiniz üzere kurt sürü olmadan hani bir saldırı operasyonu genel olarak kaçmaya odaklıdır sürü olmadığı sürece. Zaten dişi, onlar da erkek, pek bir şey olacağını düşünmüyorum. Ondan bunu bilerek geldik.
Bir de hepsi de
Yok aslında ama yaklaştır istersen. Aferin.
Sen yakınlaştır Reso.
Aferin. Aferin. Hanimiş kızım? Hanimiş Lita? Hani kızım? Hani kızım? Hani kızım?
Tam oyuncu ya o.
Bu oyuncu ya. Bir şey yapmaz. Gel, gel. Aferin. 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 Yok. Akıllı ol. Hani Lita?
Yok o oyunda ya bildiğin şu an.
Yok yok, bir şey yap.
Bence dişi olduğunu algıladı zaten.
Algıladı o. Çoktan algıladı.
Zaten durmazdı. İlk de ilk vurdu tasmayı, sonradan algıladı.
Erkek olsa şimdi tasmayı koparırdı.
Aynen. Lita. Lita'nın umurunda değil. Bir de kendi bölgesi olmadığı için.
Ben de seveyim ama.
Bunu ben seveyim.
Sev. Ama biraz yaklaş, şeyden tasmadan gelemiyor.
Ucu gudu bucu. Aferin. Aferin.
Hadi bak geliyor Lita.
Arkadaşlar Lita burada sokak köpeği buldu. Sokak köpeğiyle oyun oynuyorlar. Şimdi şu videodan bahsedeyim. Bence mükemmel bir video oldu. Hani hiçbir yerde gör, görmemişsinizdir kurtla kangalın anlaştığını. Bir de ikisi de birbirini tanımıyor. Hani tanıyan köpek olsa okey diyeceğim. Ama ikisi de birbirini tanımıyor. Bayağı böyle cilveleştiler. Biraz da dişiyle erkek olmasından dolayı da olabilir. Zaten ondan dolayı. Bence mükemmel bir video oldu. En ben, videodaki en keyif aldığım yer, videonun en önemli yeri diş atmasıydı. Ve arka arkaya kurdun o hani meşhur saldırma dişini. Hani o anlatamadım yani, mükemmel bir şey oldu. Onu gördük yani, arka arkaya çat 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 koydu sesi de duyduk biz. Şu anda arkada Lita ile oyun oynuyorlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, desteklemek istiyorsanız abone olmayı ve değişik farklı videolar veyahut da bu video hakkında o diş, kangal, çoban köpekler hakkında yorumlarınız neyse bunları yazabilirsiniz. Ama en önemlisi destekleriniz benim için çok önemli. Abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Çak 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 çak. Lita koş. Koş. Yakına.